Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben JAFEREZ Yusuf. Bugün sizlerle birlikte oyunun verdiği görevden dolayı dilediğin haritada 5 kere oyna diyor. Onu yaptım arkadaşlar. 50 chicken medal veriyor. Onu alalım. Şimdi gidip kasa açacağız. Dükkana gelelim. Şöyle güzel bir şey çıkar inşallah. Bir tane açalım hadi bismillah. Çok kötü bu. Kötü. Kötü. Bence bunu açmayalım. Direkt onunla açalım. Haydi bismillah. Gözümü kapattım. O güzel o. Kötü. Kötü. Güzel. Kötü. Güzel. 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 Abi silah deseni dedim de onu niye verdi ya? Neyse. Gelelim bakalım. Bu neymiş? Oo. <laughs> Ne gözlüğü? Yüzücü gözlüğü. Şu pantolonu takas edelim. Şuna bakalım. Kadın kıyafeti. Bu da. Bunu da iade edelim. Şunu da iade edelim. Zaten çoğu varmış bende yani. Yeni değil. O yüzden ben onlara kötü diyorum. Şu da varmış. Onayla. Gövde şu da. Biz bunu takalım bir. Bacaklar. Şunu takalım. Ayaklar. Mavi uyumlu olsun diye mavi takıyorum. Maskede gözlük, mavi eldiven, mavi. Mavi gözlük, mavi eldiven, mavi bot. Uyuşuyor. Şuna da takalım. Bir sürü desenimiz oldu. Bunu yakından bakalım. O full gümüş. Ama bu silah pek oynamadığımız için yani şey değil. Önemli değil bu. Olursa da olur, olmasa da olur. Başka görevlere bakalım. 5755. Silver Bullet ne alabiliyoruz ona bakalım. 5000'e ne alabiliriz? 5755. Şu çok güzel duruyor ama başka çantaya desenimiz yok bizim herhalde. Neyse.
Şimdi bir elde body atalım. Başla. Evet arkadaşlar, sizinle bir konuşma yapmam gerekiyor. Arkadaşlar kısa sürede 1000 abone ve 4000 saati geçmem gerek. Bunun için kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok değerli. Ve videolarımızı izleyin, like atın, paylaşın arkadaşlar. Yorumlarınıza bakıyorum. Son kanala abone olanlara da abone oluyorum. Videonun en başında gördüğünüz gibi abone oluyorum. Evet arkadaşlar, siz de abone olup bana destek verebilirsiniz. Ben de size destek verebilirim.
I'm a player, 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 hide yourself from me. Player, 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 use my joystick. I'm a killer, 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 bang, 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 murder, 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 murderer. I'm a killer, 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 bang, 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 bang.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.